Merhaba arkadaşlar. Bugün <clears throat> neredeyiz? Dışarıdayız. Geldik buraya. Ee, nereye geldik? Tamer abimizin yanına geldik. Tamer abimiz burada ne yapıyor? Hep birlikte göreceğiz. Tamer abimiz burada fotoğrafçılık yapıyor. Kendisinden uzun süredir belli arkadaşlık ama bayağıdır belli görüşemiyorduk. Neyse ki bizi çağırdı yanına. Şimdi yanına gidiyoruz. Motorumuzu kilitledik. Şöyle. Şapkamız elinde. Evet, neyse ikinci zile bas demişti. Evet. Çıkıyoruz. Ziline basıyoruz. Evet, Tamer abimizi bekliyoruz. Abi.
Kardeşim hoş geldin.
Eyvallah.
Hoş geldin.
Teşekkür ederim.
Nasılsın?
Merhaba abicim.
Hoş geldin. Ne, ne, bu ne güzel sürpriz böyle.
Eyvallah. Allah razı olsun.
Hoş geldin.
Kusura bakma biraz geç geldim.
Canın sağ olsun. Evet, biraz bir yarım saat geciktim. Canın sağ olsun. Olsun. Ben de müşterilerim gitti. Seni bekliyorum.
Allah razı olsun. Evet, şöyle abimizin
Mekanı.
mekanına maşallah. Şöyle abimizin stüdyosuna geldik.
Hoş geldin, sefa geldin dostum.
Hoş bulduk.
Ne var ne yok, ne yapıyorsun? Videolarını seyrediyoruz. Şimdi sıra bize geldi demek ya.
Allah razı olsun.
<laughs>
Ya ben sizi tanıyorum, tanıyorum, tanıyorum ama nereden tanıyorum, nereden tanıyorum?
Konsoloslukta tanıştık.
Konsolosta bir sefer, evet.
Üç kere, üç kere konsoloslukta bayram neticesiyle görüşmüştük.
Hatırladım, vallahi unutmuşum ya.
Ondan sonra bir, ke- bir kere de geçen sene değil, ondan önceki sene geldim.
Tatlı almışsın.
Baklava almıştım senden.
Evet abicim.
Senin hana geldim.
Bak baklava dedin. Ben size tatlımı da getirdim.
Allah razı olsun. İyi ki.
Şimdi beraber yeriz abicim.
Aman, oh süper. On numara. On numara.
Evet.
Hoş geldin, sefa geldin.
Evet, şöyle koyalım.
Tatlı işi devam. Video devam. Her şey devam.
Abicim.
On numara.
Şimdi aynen devam ediyoruz. Şöyle ha. Aynen devam ediyoruz böyle. Videolar, baklava, börek.
Süpersin. Süpersin. Seyrediyorum.
Vallahi devam ediyoruz. Evet abicim. Uzun zaman oldu.
Aynen öyle. Uzun zaman oldu.
Vallahi sen demesen yemin ederim bak Allah var şimdi. Ben çok iyi e, G P S bilirim. yüz doksan dokuz ülkenin haritasında yerini çizerim.
Süper.
Ama insan isminden Hatırlayamıyorum.
Doğru söylüyorsun.
Yani benim de zayıflığım burada bu.
Benim de benim de böyle bir sıkıntım var. Yüzü hiç unutmuyorum ama isimleri ve müşterilerin isimlerini de hatırlayamıyorum.
Evet.
Mesela işte diyor Luisa diyor. Hangi Luisa? Kaç tane Luisa tanıyorum?
Birkaç tane, on tane Luisa var. Ya şimdi ben de bunu Türkleri unutuyorum.
Ama resmini gördüm mü tamam bitti.
Abi senden karşılaşmış. Abim karşılaştı. Ben şimdi de burada bin tane Türk yaşıyor, yaşamıyor. Ama ben on bin tane Türk'ten karşılaştım kardeşim burada. Şimdi hangi birini hatırlıyorum? Yani şimdi biz seninle beş altı yıllık içerisinde beş altı sefer görüşmüşüz dediğine göre.
Aynen, aynen. Beş e, e, ama o kadar.
Yılda bir sefer.
O kadar.
O kadar. Hatırladım. Ben siz benden iki tepsi baklava almışsınız. Yengeden gelmiştiniz.
Doğru. Doğru, doğru.
Hadi hatta siz motosiklet alacağım, turşuna çıkacağım demişsiniz. Değil mi o muydu?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Evet. Ondan sonra ben sürücü kursu açtım işte.
Süper. Helal olsun.
Sürücü kursu açtım ama burada açmadım.
Helal olsun. Helal olsun.
Nerede açtım?
Nerede?
Paraguay'da.
Şaka yapıyorsun.
<laughs> Bak ehliyet çıkartıyorum hacı abi. Arkadaşlar eğer buraya gelirseniz size ehliyetinizle yardımcı olabiliyorum. Sürücü kursu ortaklaşa iki arkadaşım Paraguaylı ve kendim. Ben direkt açamıyorum zaten.
Doğru.
İki arkadaşla açtım. Bak şöyle tam göstermeyeyim, ismini resmini göstermeyeyim kim olduğunu. Ben şöyle de ehliyet de çıkartabiliyorum. Bilginize olsun. Yani ehliyet işiniz Brezilya'da benden biter. Şu şekilde ehliyetleri çıkartıyorum hacı abim.
Süper. Bu ehliyetler böyle mi oldu şimdi abi?
Evet abi bak böyle bir, iki, üç, dört, beş yıllık abicim. Böyle e, bisikletten tut otobüs, kamyon, uçağa kadar her şey var hacı abi burada.
E benim ehliyet değişik. Bu niye böyle?
Bu abi iki bin yirmi bir model abicim.
<laughs> O zaman bizim de değiştirmemiz lazım.
Seninki şöyleydi abicim.
Aynen öyle.
Evet abicim. Ama unutma ben dedim bu Paraguay ehliyeti.
Benimki böyle. Ha, o yüzden.
<laughs> Tabii abicim. Arkadaşlar ehliyet işiniz benden biter. Metin sürücü kursu Brezilya'da.
İşte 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 bütün işlerinizi bütün işlerinizi Brezilya'da halledecek olan adam budur.
<laughs> Şimdi arkadaşlar ben burada belki şu ana kadar beş yüz tane ehliyet çıkardım ben.
Bu Allah.
Tam beş yüz ehliyet çıkardım Türklere burada ben.
beş yüz Türk var mı burada ya?
Abicim var da herkes dağınık ama beni buluyorlar. Beni buluyor.
Vallahi ben vallahi ben bir tek seni tanıyorum.
Aa kardeşim sürücü, aa, Metin sürücü kursu Brezilya'da.
Konsolosluktan bir arkadaş var. Onu tanıyorum.
Evet.
Ee, geçenlerde Instagram'dan da
Bak bu arkadaş da burada oturuyor hemen sana yakın. Arkadaş da benim yedi yıllık elemanım bu.
helal olsun.
yedi yıllık elemanım burada oturuyor. Az ileride iki kilometre ileride. Arka sokağında da iki Türk oturuyor. Ne iş yapıyor diye soracaksın.
Ne?
Hiçbir şey yapmıyorlar.
Bo bo boş gezenin boş kalması.
<laughs> Abi bir milyon ev aldılar ya. bir milyon reala ev aldılar. Ama ev on milyon reallık bir ev. yedi yüz elli metrekare beş katlı. iki garajı var. Sadece bahçesi üç yüz metrekare. Ama ev enfes.
Süper.
Ev harika.
Süper.
Manyak oldum, aşık oldum. Benim hayalimdeki ev şehir içerisinde. Hem yazlık ev olarak kullanabilirsin, hem kışlık ev olarak kullanabilirsin. Havuzu var süper böyle. elli metre havuzu var ya.
Ben geçen sene yılbaşında yani Natal'da otel tuttuk. sekiz bin lira para verdik. Özür dilerim, odasında e, şeyi bile yoktur. Buzdolabı yoktur.
Yok.
Bu sene sadece format merak ettim ne kadar fiyatı diye baktım. Bir ailenin yirmi bin liraya çıkarmışlar. Önündeki kum simsiyah balık, balıkçıların denizi. Balıkçıların denizini bilir misiniz? Balık kokar. Abi leş gibi adam yirmi bin lira para istiyor. Odasında havuzu şeyi yoktur. Ya, buzdolabı yoktur. Kliması yoktur ya.
Vay.
Bir tane e, elli liralık vantilatör koymuş odasına. Böyle. Ama ben şimdi bu sene Florianopolis'e gidiyorum. E, bir haftalığına. Oradan döneceğim, Paraguay'a gideceğim. Arjantin Paraguay sınırına var ya. Şimdi oradan Arjantin alırsa gireceğim. Almazlarsa Paraguay Arjantin sınırında böyle bir dolaşacağım.
Arjantin alırlar. Arjantin çünkü vizesiz Türkiye'ye.
Yok. Hayır, şu an abicim sadece kendi vatandaşlarını alıyorlar. Kendi vatandaşlarını kendi pasaportlarını alıyorlar. Sadece şu an yoktur. Benim şimdi giden Türk arkadaşım olduğu için ondan biliyorum. Yanlış anlamayın, doğrudur. Bir de istemiyorlar ama şu an korona şeyi daha bitmedi.
Ha, onun için onun için e, zorluk çıkartıyorlar.
Yasağa kalkmadı. Onun için yani.
Yoksa eğer biterse bu işler girebilecekler.
Tabii onun için zor. Tabii ki.
<coughs>
<clears throat> Abicim yanlış anlamayın da şimdi ben burayı görür görmez e, hiç ben sizin mesleğinizi bilmiyordum. Ta ki tesadüfen Instagram'da gördüm sizi. Sizi tanıdığımda siz daha ben buraya geldim ondan sonra dediniz. Ciddi diyorum. Dedim Tamer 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 Tamer.
Canın sağ olsun.
Allah Allah. Orada bir Türk varmış dedi bana birisi. Kim olduğunu unuttum bak. E kimmiş dedim? Taner abi. Ne iş yapıyormuş? Fotoğrafçı. Abi gir bak dedi Instagram'ına. Baktım. Ondan sonra size yazdım.
Eyvallah.
Vallahi siz olduğunuzu dahi bilmiyordum. Hakkınızı helal edin yani.
Canın sağ olsun.
O da benim benim bir coğrafyam onum, ondu benim.
Canın sağ olsun. Helal olsun. E, Metincim, üç senedir iki bin on sekizin Nisan'ında açtım burayı. iki bin on sekiz Nisan.
Evet abicim.
Ondan önce evde yapıyordum çekim işlerimi. Fakat kondominyum olduğu için izin vermiyorlar, yasak.
İzin vermiyorlar diye. Şikayetçi oluyor, şu oluyor.
Şey, olabilir, eden olmadı ama e, sıkıntı olur.
Olmadı. Olmadı ama sıkıntıya girme diye.
Çünkü buradaki apartmanları biliyorsun, güvenlikle giriyorsun, kart bakılıyor, soruluyor falan filan.
Soruyor diye.
E, müşteri gelişi gidişi yasak apartmana. Öyle herkes zırt pırt girip çıkamaz.
Evet.
Dolayısıyla dedi ki bizim müşteri de artmaya başlayınca dedik ki bir stüdyo tutalım.
Evet. Evet.
Stüdyoya başladık. iki bin on sekizin Nisan'ında açtım. Bugüne kadar devam ediyoruz.
Çok şükür. Koronada etkilendiniz mi peki?
Çok az.
Çünkü niye? Bu kapalı bir iş değil mi?
Aynen öyle.
Yani gıda gibi değil.
Değil, değil.
Şey gibi, bu sadece fotoğraf. Peki bu fotoğraf iş için mi? Zevk için mi? Ne için mesela bu fotoğraflar?
Zevk için başladım.
Hayır, özür dilerim. Ben özür dilerim. Yani ben yanlış sordum.
Estağfurullah, estağfurullah.
Yani bu fotoğrafı kişiler niye çektiriyor?
Bu benim müşteri kitlem tamamen model, at, at, aktör, aktris, aktris diyoruz değil mi?
Evet. Evet arkadaşlar. Evet abicim, dinliyorum.
Ee, aktör, aktris, model, e, influencer, işte kendi tanıtımları için mankenler, işte onlar geliyorlar.
Kendi tanıtımları için. Manken tanıtımları için. Evet arkadaşlar, abimizin, özür dilerim, e, çektiği resimler çok harika, çok doğal.
Kendi Estağfurullah.
Aynı film gibi.
Onlar geliyorlar.
Evet abi.
Müşterilerimin tamamı model, aktris, işte aktör, çocuklar çok, çocuklar, çocuk modeller çok, ee, büyükler çok, aile çok.
Aa, evet. Evet.
Valla işte erkek, kadın, çoluk, çocuk herkesi çekiyorum.
Evet, evet. Dediğiniz gibi çocuklar mesela film aktrisi ve reklam yıldızları için bir tanıtım için bir şey oluyor.
Aynen, aynen öyle, aynen öyle. Çok çok var. E işte zaten işte bu Instagram'ın olması, YouTube'un olması, Facebook'un olması bu tip insanların çoğalmasına neden oldu.
Evet abicim. Evet abicim.
Ee, dolayısıyla işte bunlar geliyorlar. Ee, fotoğraflarını çekiyorum.
Evet abicim.
Paket programlarımız var. İşte paketlerimiz var. Ee, ucuzdan pahalıya doğru giden. İşte orada e, müşterilerimize hizmet veriyoruz.
Evet abi şöyle.
Allah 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 Allah, işte dur şimdi dur.
Şimdi siz baklavayı özledim deyince gördüğünüz gibi şöyle.
Dur şimdi boş ver şimdi sen sohbeti muhabbeti boş ver. Biz baklavamızı yiyelim.
Yiyelim abicim, afiyet şeker olsun.
Ee, her, her herkese de herkese de göster, gösterdin mi herkese?
Ayrıca diyeyim, e, burada marangoz bir abimiz var. Bir de boyacı bir abimiz var.
Ee, marangozdan tanışmak isterim çünkü yeni stüdyo tutuyorum çok yakında. Bu bina yıkılacak.
Evet abicim.
Ee, yıkılınca da yeni stüdyom çok yakın zaten metro istasyonuna.
Evet abicim.
Ee, orada işlerim olacak marangozdan. O arkadaştan tanışırsam vallahi çok memnun olurum.
Abicim abimiz burada çok yakın. Moka, e, Moka'nın yanında Villa Brutenci. Brutenci.
Biliyorum.
Prudenci diye bir yer var abimiz. A, e, abi çok efendi bir insan. Çok saygın bir insan. Sizi tavsiye ederim e, tanışmanızı.
Vallahi iyi olur. Ben, ben de işte zaten tamam.
İsmi de İlyas. İstanbullu kendisi, İstanbul efendisi.
Tamam.
Çok saygın bir efendi bir çocuk. Onun da hikaye, hayat hikayesi çok enteresan. O da işte beş altı yıl önce gelmiş buraya. Evlenmiş, çocuğu olmuş, bir erkek çocuğu var işte üç dört yaşında.
Maşallah.
Ondan sonra problemler olunca ayrılmışlar. Bu bir buçuk yıl önce tam koronanın başında buraya gelmişler. Abi indiği yerde trenden inmiş, Luz'da en tehlikeli yer. Sao Paulo'nun en tehlikeli yeri Luz. Arkadaşlar Luz diye bir yer. Luz'un anlamı elektrik demek hocam, biliyorsun değil mi?
Luz, evet.
Semt, orada eskiden Luz santralı varmış zaten.
Es Estação Luz.
Elektrik santralı varmış. İstasyon Luz'dan orada da normalde e, tren istasyonu var acaba, şey elektrik istasyonu da varmış orada. E, inmişler abi, adam montuna kadar, ayakkabısını çok kaliteli spor ayakkabısına kadar çalmışlar. Parasını çalmışlar, üç dört bin dolarını. E, e, malasını çalmışlar. Mala pardon. E, bavulunu. Şimdi ben bazen mala diyorum. Türkiye'de insanlar mal ne malı diyorlar. Mal abicim burada mala demek e, bavul demek.
<laughs> Bavul demek. Ha.
Yani e, bavuluna kadar çalmışlar abinin. Sonra on beş gün sokakta yatmış abicim bu.
Vay yazık.
Sonra bir hostele yanaşmış. Orada iki üç ay çalışmış. Ondan sonra da tabii ki bir marangoza gerekten çalışmaya başlamış. Sonra kredi çekmiş, şunu etmiş, bunu etmiş. Abimizin durumu şu an iyi.
Maşallah. Daha iyi olsun inşallah.
Ben de sırf yardım edebilmek için hazır mobilya alacaktım.
Daha iyi olsun.
Abimize çağırdım bizim evimize. Allah razı olsun, çok efendi bir insan. Hemen de ilgileniyor, geliyor. O da Türk sevdalısı.
Vallahi işte benim ihtiyacım olacak yeni stüdyoda. Ee, İnşallah öyle olur.
Ben, duacı olacaksın. Sadece arkadaşlığı için bile yeterli diyeceksin sen ona. O kadar öyle bir insan.
Süper.
Onun garantisini veriyorum arkadaş. Ben tanımadığım bir Türkiye kefil oluyorum o kadar yani, öyle bir insan.
Süper. Eyvallah. Eyvallah.
Ben burada tanıdığım, tanıyacağım birkaç Türklerden bir tanesi var. Birkaç Türklerden bir tanesidir.
Süper.
Şimdi dediğiniz gibi mesela siz diyorsunuz ki burada Türk var mı? Ya şimdi benim işim icabı, yanlış anlamayın, yemek işiyle olduğu için, gıda işi olduğu için, telefon işi olduğu için arkadaşlar çarşıya gelip gittiğim için çok e, beni buluyorlar abicim. Buldukları için de haliyle e, şey oluyor. Çok denk geliyor Türklere. Şöyle koyalım abicim. Daha rahat gözüksün. <clears throat> Şimdi diyeceğim abicim, sorum size şu. Ben buraya alışabildiniz mi abicim?
Alıştık artık. sekiz senedir buradayım.
sekiz sene oldu değil mi?
İki, iki bin on üçte geldiğime göre yedi sekiz sene işte.
Buyur abicim.
sekiz senedir buradayım. Ee, evlendim.
Evet.
Ee, Brezilya vatandaşı oldum.
Vallahi ben daha başvurdum. Yani benim evraklarım mesela hazır. Eksik bir belge yok ama gidip daha bir türlü evrak yoktur diye beni bekletiyorlar.
Anladım. Brezilya vatandaşı oldum. Ekmek tekkemizi açtık. E, işim burada, eşim burada.
Hı.
Ailem İstanbul'da, İdealtepe'de oturuyor. Kızım var, üniversite öğrencisi, İstanbul'da, İstanbul'da öğrenci.
Maşallah.
Geçen sene o geldi.
Eski. Buraya.
Pandemiden önce geldi Allah'tan.
Evet.
Ocak'ta geldi. İşte o karnaval zamanına denk getirdik.
Evet abicim.
Ondan sonra on beş gün ondan gezdik kızımla. Rio de Janeiro'ya gittik, Salvador'a gittik.
Abi Allah'ını seversen şunun güzelliğine bak.
Çok güzel maşallah. Ee, biraz gezdik. Havalar güzeldi. Rio de Janeiro'yu çok beğendi. on beş gün kaldı. Döndü.
Yasaklar başladı.
Yasaklar başladı.
Hayda.
Allah'tan yani zamanında böyle ucu ucuna geldi.
Evet.
Yoksa işte gidemeyecekti belki, belki almayacaklardı falan filan. Zorluk çıkacaktı. İki senedir gidemiyorum. Biletim var.
Aldınız.
Hazır, hazır biletimiz hazır. Ama işte pandemiden dolayı gidemiyoruz. Kapıların açılmasını bekliyoruz.
İnşallah.
Açıldığı an e, Gideceğim bir on...
üç yüz beş yüz tane Türk var abicim sırada bekleyen.
Ee, ailemi göreceğim, kızımı göreceğim, arkadaşlarımı göreceğim. İşte kısa bir ziyaret.
Türkiye'deyken bu işi yapıyor muydunuz abi?
Yapmıyordum. Türkiye'deyken otelciydim. Kadıköy'de, otelcilikten sonra Kadıköy'de bir dükkanım vardı. Esnaftım.
Allah Allah. Ama bu işe sempatiniz var mıydı?
Kozyatağı'nda. Evet, evet, hep vardı.
Onu demek istiyorum.
Hep vardı.
Benim gibi ben de kabak çiziyorum abicim.
Hep vardı.
Kabak çiziyor musun? Kabağı biliyor musun abicim?
Yok.
Ben kabak çiziyorum abicim. Hep kabak çizmeyi merak etmişimdir.
O ne ya?
Yani kabak... <laughs>
<laughs>
Abicim etmeyin de benim videolarımı izlememişsiniz baba siz.
Kapak kapak.
Kabak kabak. Abobra.
Aa!
Gece lambası.
A- Abobra yapıyordun.
Hmm. Gece lambası.
Kurutuyorsun onları.
Ben bunu
Ama o su kabağından yapılıyor.
evet su kabağını yapmış. Abobra diyorlar. Kabasa diyorlar burada. Ya bizim adımız kabak oluyor.
Eline sağlık kardeşim.
Afiyet şeker olsun hacı abi.
Kusurumuza bakmayın. Böyle tatlı geldi. Hemen şimdi sohbeti bıraktık, tatlı yiyoruz.
Abi şimdi kabak çiziyorum diyorken ben çizimciyim. Ben de el ressamlığım var. Benim esas mesleğim ressamcılık.
Maşallah sende her şey var kardeşim. <laughs>
Şimdi aslında adı üstü değil mi? Kabak çiziyorum. Bizim kabak delicimiz var bir de. O da deliyor kabak delicisi. Sonra bir de boyacımız var. Bir de incikçimiz, boncukçumuz var. Ondan sonra rutuş, son rutuşu yapıp bitiriyoruz. Yani kabağı biliyorsunuz böyle.
Aynen öyle, aynen.
Ben bunun üstüne resim yapıyorum abicim. Resim yapıyorum. İşte çiziyorum derken kabak çiziyorum derken biz kabağı çizdirmiyoruz. Ya biz ben kabağı çiziyorum.
İyi yapıyorsun.
Sonra o kabağın çizilim yerlerinden biz matkaptan deliyoruz bunları.
Işık çıksın falan diye.
Tabii hem ışık çıksın deliği var. Bir de boncuk takma delik yerleri yapıyoruz.
Daha otantik olsun diye.
Aynen. Ondan sonra bunu bir boyuyoruz. Ondan sonra boncukları çakıyoruz. Ondan sonra verniklerini çalıyoruz. Sonra da lambasını oturtuyoruz içerisine.
Süper.
Burada rağbet, talep çok fazla. Sadece yapan bu ülkede benim bu işi.
Su kabağını nereden buluyorsun?
Abi burası kabak cenneti.
Kabakları görüyorum ama su kabağını hiç görmedim.
İşte Türkiye'den ben tohum getirttirdim. Onu ektirdim. Kurutturdum.
Senden korkulur abi.
Nerede yaptırıyorum ben bunu desen inanır mısın?
Vallahi. Nerede?
Ekvator'dan. Ekvator'da yaptırıyorum ben bunu.
Me- Me- Metin abinize dikkat edin.
Brezilya'nın
<laughs> Metin abinizde her iş var kardeşim maşallah. On parmağında on marifet.
ne, ne ben ne yapıyorum abicim?
Kahve yapıyorsun, tatlı yapıyorsun, telefon yapıyorsun, her şeyi yapıyorsun.
Şimdi benim çocuk okula gidiyor, özür dilerim. Şimdi <laughs> ehliyet.
Şimdi ehliyet yapıyorsun, yoğurt yapıyorsun. Daha daha ne kaldı ki kardeşim maşallah ya.
Allah razı olsun. Abicim şimdi Burada bu sulak ve kurak yerde yetişiyor. Suyu bol olacak ve çok sıcak olacak. Burası neresi çok sıcak ve sulak? Amazonlar.
Evet.
Üst taraflar.
Her daim sıcak.
Kuzey tarafı, ekvator tarafında çok sıcaklık var. Burada ben tohumu yolluyorum, ektiriyorum. beş altı ayda bu çıkıyor. Bir ayda da kuruyor abicim bunlar.
Hmm, abi ne yaptın sen ya?
Hangisinden daldın? Baklavaya mı daldın?
Of.
Evet.
Of abi of.
Ah. Sen daha yanlış yedin abicim. Bak bunu böyle yiyeceksiniz arkadaşlar. Böyle alacaksınız. Tersten alacaksınız. Ağzınıza sokacaksınız.
Allah razı olsun. Vallahi özlemişim. Özlemişim.
Afiyet şeker olsun canım.
Burada Arap kültürü çok fazla biliyorsun.
Oh.
Lübnanlar, Suriyeliler, işte Türklere de Türk,
bin sekiz yüz altmış sekiz yılında ilk gemiden gelmişler buraya.
onlara da Turko diyorlar.
Niye? Türk Osmanlı pasaportundan geldikleri için.
Türk Türk pasaportuyla geldikleri için eskiden bin sekiz yüzlü yıllardan Türk pasaportuyla geldikleri için Türko diyorlar. Dolayısıyla onların da restoranlarında işte bu tip şeyler var. Ama ama ben sevmiyorum.
Ama nasıl? Bizim Türkiye'deki yufka hamurundan daha kalın.
Aynen öyle. Hiç güzel değil.
Gittim fabri-, fabrikalarına gittim arkadaşlar.
Hiç güzel değil.
Yufkadan baklava yapılıyor.
Aynen öyle.
Abi böyle bir şey olur mu ya?
Hiç güzel değil. Kalın, e, sert, e, çok tatlı. Bir iki kere yedim.
Şerbetin sonuna veriyorlar. iki ay üç ay tezgaha koyuyorlar. Yiyecekleri zaman üzerine şerbet döküyorlar.
Ondan sonra da zaten yemiyorum artık. İşte şimdi böyle Türk, harbi Türk işi böyle olması lazım.
İçinde fıstık hariç her şey var onun içinde, biliyor musunuz?
Aynen öyle. Tahmin ediyorum.
Çünkü yer fıstığı koyuyorlar.
Tahmin ederim.
Yer fıstığı koyuyorlar abi. beş lira yer fıstığının kilosu beş lira. bir dolar. Bunun kilosu burada yüz dolar. elli dolar yani kilosu pardon.
Aynen. Anladım.
elli dolar, iki yüz elli lira, evet elli dolar. Abicim işte sevdim, güzelmiş ya. Burası sakin, sessiz.
Sakin, sessiz. E, pandemide çok az etkilendim. Neden etki- az etkilendim? E, işi yani port, portfolyo portfolyoya ihtiyacı olan ne yapacak?
Bireysel olduğu için değil mi? Mesela birebir.
Mecburen gelecek. Pandemiye mandemiye bakmayacak. Gelecek, fotoğrafını çektirtecek, onu ajanslara yollayacak.
Hı. Ajansına yollayacak, evine koyacak.
Aynen öyle. Da, e, sosyal medyaya koyacak, kendi reklamını yapacak. E, dolayısıyla
Hiç sizinki gıda işiyle olmadı. Uzak mesafe bizde.
evet, yani bir de ben burada randevulu alıyorum. İşte saatle geliyorlar. İşte on birde birisi geliyor, on ikide birisi geliyor.
Saat saat işte yapıyor.
Saat ikide birisi geliyor. Yanında ikinci kişiyi kabul etmiyoruz. Maske takma eğer gelirse de çok gelmesi zorunluysa, annesi ise, abisi ise, sevgilisi ise, kocasıysa maske takmasını istiyoruz.
Hı hı.
Oturtuyoruz, kalkma buradan diyoruz.
Evet.
O arada e, makyajı
O da zor ya abi ya. Şimdi biri gelecek, yarı çıplak resim çekecek. Mesela örnek veriyorum.
e, ailesinden olduğu için e, oluyor. Yani kendi ailesi sonuçta. Yani yabancı birisi, ben yabancıyım ama ben de işte onların fotoğrafçısıyım yani.
Zaten fotoğrafçısın sen, dok- doktor gibisin abicim. Bir doktora biri çekecek yani.
Aynen öyle. Yani ben evet birisi çekecek. Profesyonelce işini yapıyorsun. Makyajcım var. Devamlı çalıştığım.
Tamer.
Tamer Aşan.
Paulista'da bir tane Tamer diye bir arkadaş var. İsmini soy, soy ismini unuttum. Onun da oteli var orada.
Allah Allah.
Tabii.
E, dünyadan haberimiz yok ya.
Tamer Işık.
Metin, vallahi dünyadan haberimiz yok.
Adam çok güzel bir otel açtı abicim.
Neden yani yok? Ee, şöyle söyleyeyim.
Ben, beni çekiyor abi, kan çekiyor.
Seni çekiyor. Beni kimse çekmiyor. Çok da iyi oluyor. <laughs> İşim var, gücüm var. Yani hiç mesela öyle bir araştırmaya da girmiyorum. Kim var, kim yok. Bütün haftanın yedi günü neredeyse çalışıyorum.
Evet. Yanlış anlamayın, isim vermeyeyim. Burada bir abimiz var. Bir işim düştü. İşim düştü. Ee, önce de ismi buyur abim tatlı yemeğe gelin dedim haliyle. Buyur sizi tatlı yemek, yemeğe davet edeyim. Lahmacun yaptım, tatlı yaptım, kadayıf yaptım. Yani bu üçü de zaten yeter burada değil mi abicim? Başka ne olabilecek yani?
Daha ne olacak? Hı.
Bana arkadaşlar diyor, abi sen de hep lahmacun baklava yapıyorsun. Abi ne yapayım adam?
Daha ne yapacağım?
Ne yapayım?
Daha ne yapacağım?
<laughs> Sen Türkiye'de kim gittiğin zaman misafirle baklava yapıyor diyorum.
Mant
Bak, alıyor demiyorum.
Kim mantı? Mantı mı yapacağım bir de? Mantı yapıyor musun?
Benim esas işim mesleğim mantıcılık abicim ya.
Abi bir, bir Allah bir mantı alayım senden ya.
Ay, <laughs> yapıp yiyorum abi ben.
Vallahi. Allah'ını seversen yapınca bir haber ver bana.
Tamam abim ya.
Yahu benim hanım da Türkiye'ye gittik İstanbul'a.
Evet.
Mantı yedirdim ona.
Evet.
Ee, Bağdat Caddesi'nde bir yer var.
Abi taş gibi yoğurt yapıyorum abim ya.
Abi bir yedi, aklı gitti. Çok güzel. Ama mantı da sevilmeyecek şey değil.
Değil mi abi? Değil.
Bayılıyorum. Sarımsaklı, yoğurtlu, tereyağlı geldi.
Oh, oh, oh.
Aklı gitti. Şimdi biz de burada kendi kendimize sahte mantı yapıyoruz. O İtalyan makarnaları var ya, içi kıymalı.
Evet. Evet, evet.
Onun üzerine yoğurt moğurt döküyoruz. İşte kırmızı biber, pul biber.
Ama yoğurdu da hazır yoğurt değil mi daha?
Tabii canım, başka ne olacak? Yoğurt yapam yapamıyorum maalesef, yapamıyorum.
Yoğurt yapamıyorsun hala. Abi etmeyin ya. Yoğurt yapın.
Bir kere yaptım, e, su gibi oldu.
Su gibi oldu. İşte dedim ya, e, o su gibi olmasının arkadaşlar sebebi, diyor ki arkadaşlar ben diyor kırk iki derecede koydum diyor. Derece almış mesela arkadaşlar bana yazıyorlar.
E ben de aldım, derece aldım.
Ha, siz de mi aldınız? O zaman işte bunun olmamasının sebebi sıcaklığını koruyamamış.
Aldım derece, yapamadım işte.
Onu havluya saracaksınız iyice. Sardınız mı abicim?
Vallahi bezlere mezlere bir şeylere saldık da.
İyice saracaksın abicim ya.
<laughs>
Hatta evde fırının varsa bir beş dakika yakacaksın, su vereceksin.
Onu da yaptım. Bir kere onu da yaptım. Valide Hanım sağ olsun akıl verdi.
Peki yoğurdun neydi? Sütün ne markaydı?
Normal süt, integral süt abi işte.
İntegral mıydı?
Evet.
Şimdi bir integral var, bir de yağsız sıfır süt var.
İntegral.
İntegral olması şart.
Şart. Biliyorum, yağlı olacak süt.
Bir de yeşil renkte disten, distansiyonel diyorlar.
Abi sen konuş abi, sen konuş abi, ben yiyeyim.
Abi ye ye. Abi dal abicim dal.
<laughs> Allah razı olsun.
Dal. Yemek için getirdik abicim biz bunu. Afiyet şeker olsun.